Baba? Baba?
Bana baba deme hakkını kaybettin sen. Benim için hiçbir şeysin.
Baba.
Bana baba deme! Sen hiçbir işe yaramazsın. Ailemize kötülükten başka hiçbir şey etmedin. Tek bir işi bile düzgün yapamadın. Tek bir işi bile. Sen doğduğunda şöyle düşündüm.
Baba.
Bir oğlum oldu. Ne kadar güzel. Beni ömür boyu gururlandıracağını düşünmüştüm. Ama sen benim itibarımı lekelemekten başka hiçbir şeye sebep olmadın.
Baba, inan bana çocukluğumdan beri seni mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yaptım ben. Bugün bile hala bunun için uğraşıyorum, yemin ederim.
Bana yemin etme.
Baba, baba beni affet. E, güven bana, seni gururlandıracağım ben.
Nasıl? Nasıl olacak? Bu, bu kelcinin yardımıyla mı olacak? Bu kendini bile koruyamaz ki. Seni nasıl koruyacak? Aklın eriyor mu buna gerçekten?
Sen de hep keldin baba.
Babana kel demeye nasıl cüret edersin sen?
Anne!
Hayır!
Defol git buradan.
Ona hak ettiği cezayı vermeliyiz.
Evet, ona gününü göstermeliyiz. Defol git.
Sen bunu hak ettin.
Evet. Sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın ha?
Yapmayın. Bırakın annemi, durun.
Hadi başlayın.
Durun, yapmayın.
Hadi.
Sen bunu hak ettiğini anladın mı?
Al
Şimdi
Onun hiçbir
bakalım.
cezanı
suçu yok.
Al bakalım.
çekeceksin.
Bırakın annemi ne olur.
Durmayın. Hadi devam edin.
Çaça hadi.
Çünkü sen bana hayatın boyunca yalan söyledin durdun.
Hayır baba, hayır.
Evet. Sen Bağdat'ın en büyük düşmanı olan maskeli hırsızla birlikteydin. Bunu inkar mı ediyorsun? Bu büyük gerçeği benden nasıl saklayabildin?
Hayır baba, baba sana söylemek üzereydim.
Sessizlik! Sen benim gururumdun. Şimdi sana kızım demekten bile utanır vaziyetteyim.
Ya baba, lütfen beni affet. Bana sadece bir şans ver, anlatayım.
Yasemin, ben de sana verecek şans mans yok artık. Ne bir af ne de bir şans.
Baba!
Anlıyorum. Şimdi anladım. Her insanın bir korkusu vardır ve ve bu duman da onun korkusunun bir yanılsamasını oluşturuyor. E, efendi bir canavar ama o da bir insan. Babasını hayal kırıklığına uğratmış olmak onun bu hayattaki en büyük korkusu. Ve bu duman da onun korkusunu gerçeğe dönüştürüyor. Ve babasını burada görebiliyor. <laughs> Allah'a şükür ben bir insan değilim. Yoksa her yerde yeşil sebzeler falan görürdüm.
Baba güven bana baba.
Şşş, efendim lütfen fazla gürültü yapmayın. Yoksa o acımasız iblis bizi bulup buraya gelir.
Baba, baba. Baba, baba bana...
Bence hemen büyülerimden yardım almanın tam sırası.
Baba ben umutsuz değilim. Ben sadece...
Efendim.
Efendim.
Ne oldu burada efendim?
Benim annem masum. Allah aşkına affedin onu. Anne.
Çaça, görünüşe göre cin bu altın kulenin her bir köşesine hayal gördüren bir duman yaydı. Böylece kimse ona ve zafere ulaşamıyor. O da muhtemelen bu dumandan etkilendi. Bu yüzden bunları söylüyor.
Benim bin beş yüz yıllık deneyimime göre söylüyorum ki sanırım haklısın Cumru. Bu duman efendiyi etkilemeye başladı galiba. Ve onun en büyük korkusunun yanılsamasını yaratıp ona yaşatıyor.
Çaça, bu büyüyü hemen burada bozmalıyız yoksa... Yoksa efendi ve prenses tehlikeli etkilere maruz kalabilir. Efendim, kendinize gelin efendim. Kendinize gelin.
Efendim.
Baba, baba. Baba lütfen beni dinle, bir kez olsun beni dinle. Baba, beni dinlediğinde niyetimi anlayacaksın. Lütfen dinle beni.
Ha, Efendi Zafer! Ee, Efendi Zafer neredesiniz? Ee, sevgili Mustafa burada sana geldi görsene.
Yemin ediyorum elimde kalacaksın. Bu saçmalığı kes artık. Yoksa seni kesip küçük parçalara ayıracağım. Sonra da köpeklere atacağım. Bir güzel yedireceğim, oldu mu? Altın paralar üzerine yemin ederim ki iyi ki sihirli gözleri takip etmişim ve keskin gözlerimle onun buraya girdiğini görmüşüm. Hiçbir müdahale olmadan ona sadık olduğumuzu kanıtlayabiliriz. Ve sonra da onun sırdaşları olacağız. Bizi yakınları olarak görecektir. Aa! <laughs> Ay, hayır, hayır, hayır Allah'ım. Bu gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz. Kocam bir dilenci. Ben değilim. Böyle kıyafetler giymektense ölmeyi tercih ederim. Ne olursa olsun, ne olursa olsun asla böyle kıyafetler giymem. Vay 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 vay. Altın paralar üzerine yemin ederim ki seni azarlamadan önce bana bir kafa masajı yap. Hadi kalk masaj yap bana. Ellerinin nesi var? Git de bulaşıkları yıka. Hadi kalk şuradan. Hadi. Alırım ayağımın altına. Altın paralar üzerine yemin ederim ki eğer bana tatlı getirmezsen seni canlı canlı yağda kızartırım. Duydun mu? Git de bulaşıkları yıka, bana biraz masaj yap. Hadi kalk, kalksana hadi. Hadi kalk.
Hayır!
Ne yapacağım ben? Hem o iblisle uğraşmamız gerek, hem de efendimin bu haliyle. Ben de efendimle beraber çıksam mı? Hayır hayır, ben bunu yapamam. Efendim her zaman evrenin gücünü bulmak istedi ve ben de bulmasına yardım edeceğim. Bunu yapmak istiyorum ama... Ama nasıl? O kitapta açılan ikinci kapının anahtarının ilk kapıdan geçince bulunabileceği yazıyordu. Ama nerede?
Aa, kainatın ikinci kapısının anahtarı tam da önümdeydi. E, korktuğum için göremedim. Ama eğer onu alırsak buradan tek parça kurtulabiliriz. Kainatın Sırları kitabında sorunun cevabının sorunun kendisinde bulunabileceğini okumuştum. Şimdi anladım. Bunun anlamı bu saklambaç oyununa bir son vermenin vakti geldi çattı. Saklandığım kişinin karşısına çıkmalıyım. O korkunç bir iblis olabilir. Ama bugün oraya gidecek ve karşısına dikileceğim. Onu yeneceğim. Ben yaşayan en güçlü cinim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.